Devletimizi yönetemediğin gerçeğini kader planı diyerek gizleyemezsin. Hiç kadere sığınma. Bu beceriksizliğin arkasındaki tek sorumlu sensin sen. Kızılay'ın içini boşaltıp AFAD'ı arpalığa çeviren, devletin en kritik kurumlarının tepelerini çapsız, birikimsiz, yetersiz kadrolarla dolduran sensin sen. 2009 yılında Sivil Savunma Kanunu'nu değiştiren sensin sen. Bilim insanlarının, jeologların, jeofizikçilerin televizyonlarda yıllardır bağıra bağıra anlattıkları Kahramanmaraş'ta 7,5 şiddetinde deprem olacak sözüne kulak asmayan sensin sen. Deprem için toplanan paraları çarçur edip kanal projesi peşinde yılları heba eden sensin sen.